Cumartesi akşamlarının vazgeçilmezi şovumuza hepiniz hoş geldiniz.
Bu Tarz Benim eleme gecesinde canlı yayın heyecanına hazır mısınız?
Hamamdan çıkmış kızı tarzı nedir diye bir yarışma yapmıyorum.
Bu çocuğu izlerken televizyonun karşısında kriz geçirdim.
Dönüşüm bence muhteşem oldu.
Rahat mısın böyle peki?
Bayıldım performansınıza gerçekten.
Eleme gecelerinin jürisi, sanat müziğinin divası Bülent Ersoy.
Helal mi? Bir dakika, sen ne demek istedin şimdi?
Hayır yani.
Aa.
Bebeğim.
Bebeğim.
Birbirinden renkli konuklar. Ve müthiş eleme heyecanı.
Kal diyemeyeceğim.
Bu karar çok zor.
Biz de senin kalmanı istemiyoruz.
Ama seni alan adam zavallı.
Şu anda öyle değil bak, kedi gibi.
Hepsi ve daha fazlası Bu Tarz Benim eleme gecesiyle yarın akşam canlı yayınla Show TV'de.